Merhaba arkadaşlar, bugün size iki tane köpek balığı tanıtacağım. En sevdiğim iki tanesi. Birisi bu. Birisi de şu. İlk şundan başlayalım.
Oyunun adı neydi?
Bunun adı kurt köpek balığı. Oyun Hungry Shark Elutun. Anlamı aç köpek balığı evrimi. Yani Türkçesi yok. Gelmesini bekleyelim. Evet, kurt köpek balığı olarak canlandık. Gidiyoruz. Oynuyoruz yani. Çok güzel. Evet. Yap yapıyoruz. Ya bu komando fokları hep ısırıyor. Neyse. Şimdi şekil değiştiriyor bir ya arkadaşlar. Ben onu göstereceğim, sonra çıkacağım çünkü sadece bunu gösteriyor. Komando foklardan mı bıktım? Bak, bak ya. Bak bu neden olacak ya? Ne demezden dönüşeceğim neyse. Evet arkadaşlar, dönüş bir şey olmasını bekliyoruz. Neyse. Ben şekil değiştirince size gösteririm. Aa, şekil değiştirdi. İşte kurt köpek balığının böyle bir özelliği var arkadaşlar. Ee, son olarak köpek balığını göstereceğiz. Bu için bir sürü dandik yerlere gitmem lazım.